Ama sen de daha o çocukla görüşmeyeceksin. O Ferit Korhan'ı tamamen kafandan atacaksın. Ve bana bunu ispat edeceksin.
Orhan'ın ani yakalanışı baba oğul ilişkisinde büyük bir yıkıma neden olurken Ferit ise bu durum karşısında hem üzgün hem de öfkelidir ve bu duygularını Seyran'a yansıtacaktır. Yaşananlar üzerine Halis Ağa hiç olmadığı kadar sert bir tonda Orhan'a sorumsuzluğunun bedelini ödemesi gerektiğini söyleyecektir. Serter'in belirsiz gelişi Pelin'i derinden sarsar ve annesinin ısrarlı soruları karşısında çaresiz hissettirecektir. Ferit babasını hapishaneden kurtarmanın yollarını ararken tek çözümün Kazım'ın şikayetini geri alması için ikna etmek olduğunu anlayacaktır. Olayların seyrinden memnun olmayan ve Ferit'in durumundan dolayı endişe duyan Seyran, Kazım'ın şartlarını kabul etmek zorunda kalırken şikayetini geri çekmek durumunda kalacaktır. Serter'in çocuğun kendisinden olduğuna inanmasıyla beraber Pelin'i suçlaması Ferit ve Seyran için tam bir şok etkisi yaratacaktır.